Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Kadınlar insandır, biz insanoğlu diyor Neşet Ertaş. Dünyanın yarısı kadınlardan oluşur, diğer yarısını da kadınlar yetiştirir. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. En güzel mesajları size yayınlamaya çalışıyorum.
Olmazsa olmaz biz kadınlarız. Yükümüz dünyanın en ağır yükü. Tarihi yazdık ellerimizle. Toprağı vatan kılan ferman bizleriz. Yarımız aşk bizim, yarımız anne. Ömerler, fethiler verdik cennete. Canlar özlemle koştu göreve. Dertleri onaran derman bizleriz.
Hayat, hayat, hayat nedir?
Kadın demek,
Emek, çile, umut nedir?
kadın demek.
Güneş, bahar, şefkat nedir?
Elif gibi dimdik başı eğilmez onur demek.
Hayat, hayat, hayat nedir?
Kadın demek,
Emek, çile, umut nedir?
kadın demek.
Güneş, bahar, şefkat nedir?
Elif gibi dimdik başı yıkılmaz gurur demek. Hayata anlam veren renkleriz. Sevinci parlatır yası gizleriz. Önce vatan deriz, sonra can deriz. Bayrakları ruhuna saran bizleriz. Sanat olur muydu biz olmasaydık? İlhamı coşturan giz olmasaydık. Zamanı durduran göz olmasaydık. Düşleri sevdaya yoran bizleriz.
Hayat, hayat, hayat nedir?
Kadın demek,
Emek, çile, umut nedir?
kadın demek.
Güneş, bahar, şefkat nedir?
Elif gibi dimdik başı eğilmez onur demek.
Hayat, hayat, hayat nedir?
Kadın demek,
Emek, çile, umut nedir?
kadın demek.
Güneş, bahar, şefkat nedir?
Elif gibi dimdik başı yıkılmaz gurur demek.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.